Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Kotlin'in kurulumu ile ilgili bazı bilgiler vermiştik. Bu dersimizde ise Android Studio ortamında Android Studio arayüzünü ve Kotlin'de proje oluşturma ayarlarını ve emülatörle ilgili bazı bilgileri vermeye çalışacağız. Öncelikle Android Studio programını, kurmuş olduğumuz Android Studio programını açıyoruz. Açılmasını beklerken bu şekilde karşımıza daha önceden eğer aç kullanmışsanız böyle bir ekran çıkar. Projemizi oluşturmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere eklenti kullanma noktasında mesela pluginsler kısmına geliyoruz. Pluginsler kısmında mesela Flutter eğer uygulaması gerçekleştirirseniz Flutter'la ilgili update diyerek uygulamayı güncelleyebilirsiniz. Yine gömülü olarak gelen mesela yine Dart aynı şekilde programlarını, buradaki uygulamalar bizim plugin eklentilerimiz yani. Bu eklentiler sayesinde bizler arkadaşlar uygulamalarımızı kullanabiliyoruz. Tabi burada şu şekilde uygulamaların, kullanımların içerisinde bakın Kotlin var. Yine farklı farklı kullandığımız Git yapısı, GitHub yapısı hepsi yüklü olarak otomatikman kurulum esnasında geliyor. Bunun için bizlerin herhangi bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Şimdi bir restart IDE diyelim tekrardan. Bir Android Studio kendini yeniden başlatsın. Herhangi bir problem olmaması için. Android Studio programı dışında ve VS Code, Visual Studio Code'da da uygulama geliştirilebilir ama Kotlin genel olarak Android Studio kullandığı için daha efektif uygulamalar gerçekleştirebiliyor. Üst kısımda bulunan New Project kısmına tıklıyoruz. Kullandığınız Android Studio sürümüne göre burada kullanılan Giraffe sürümü, burada bazı template'ler çıkıyor. Bu New Project penceresinde Phone and Tablet, telefon ve tabletler için uygulamalar geliştirmek için karşınıza çıkan temaları belirtirken televizyon, otomotiv ve taşınabilir cihazlar üzerinde de farklı farklı temalarımızın bulunduğu kısımlar söz konusu. Yine son zamanlarda gördüğümüz gibi uygulamalar bu şekilde oyun uygulaması, Bottom Navigation gibi, Empty Activity, Basic Activity, Navigation Drawer gibi aktiviteler varken biz Empty Views Activity diyerek Next diyerek projemizin kısmını başlangıç ekranı gösteriyoruz. Yeni boş bir proje oluşturmaya çalışıyoruz. Bu projede isim kısmına öncelikle şöyle diyelim. Hafta ve şöyle diyelim mesela Kotlin temelleri isminde bir isim veriyoruz. Daha sonrasında bakın paket isminde ise kullanacağınız şuradaki com noktadan sonraki kısım example olarak gelir. Sizlerin uygulama kütüphanelerine, daha doğrusu mağazalarına projelerinizi atarken Buradaki kısım benzersiz bir isim olması gerekiyor. Example ile oluşturmuş olan projeleri kabul etmez. Bunun için buraya kendinizin proje oluştururken mesela ben farklı bir şey yapmak istiyorum. Akkayasoft olarak bir paket adı belirlemek istiyorum. Yine Akkaya Soft'un dışından sonra kullanılan kısımda projenin otomatik adı olarak kullanılabilir. Save Location kısmına ise gelince de tıklayınca burada arkadaşlar bizim projemizin olması gereken yerden bahsediyor. Mesela burada geliyorum. Yani D'ye de atabiliriz. Şöyle D'ye atıyorum. OK diyorum. Bakın D kısmına geliyor. D kısmına bu şekilde geldiği zaman proje otomatikman buraya oluşturuyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Projeleri bir araya da toplayabilirsiniz. Ama mesela ne yapıyor? Proje konumu diyor ki sistem dosya, yani sistemin kendi alanlarından biri. Bunun için mesela şöyle bir şey yapabiliriz. D'ye gelip de şurada D kısmındayken burada bir tane dosya oluşturup da Kotlin dersleri 2024 tarzında bir klasör oluşturup bunun içerisinde bakın hata vermedi. İlk oluştururken bunun içerisinde proje değil de proje içerisinde bu klasör içerisinde başka bir klasör proje olarak oluşturmasını istiyorsak burayı şu şekilde ters slash'la arkadaşlar aynı ismi yazarak diyoruz ki Kotlin dersleri 2024 klasörü içerisinde Kotlin temelleri adında projemizin klasörünü, dosyasını oluştur. Dil olarak Java veya Kotlin diyor. Biz Kotlin'i seçiyoruz. API olarak API minimum SDK dediği yapı telefonların çalışabileceği minimum Android sürümünden bahsediyor. Şu an API 26'yı seçmişiz. Herhangi bir değişiklik yapmadan finish diyerek projemizi başlatmaya çalışıyoruz. Projenin başlaması kullandığınız bilgisayarın özelliklerine ve aynı zamanda internet hızınıza göre değişkenlik gösterebiliyor. Onun için proje başladığı zaman aslında emülatörü de çalıştırmanız daha sağlıklı olacaktır. Yine bu dersimizde Android Studio programının arayüzünden, proje oluşturmadan, emülatörden bahsetmeye çalışacağız. Bir tık fazla olabilir veya çok olabilir arkadaşlar. Ama bu konuları iyi bir şekilde bilirsek en azından uygulamayı, IDE'yi daha sağlıklı kullanırız. Proje bu şekilde başlarken alt tarafta gördüğünüz üzere Gradle Build Model diyor ve bir şeyleri arka tarafta yüklemeye çalışıyor. Otomatikman eksik olan SDK'ları, yazılımları, paketleri kendisi proje açtığımız esnada alt taraftan güncelleyerek şey yapabiliyor. Kendisi indirebiliyor ve sonrasında yükleyebiliyor. Yine burada projemizi oluştururken vakit kaybetmemek adına hemen hızlı bir bakış atalım mesela. Üst tarafta bakın Android Studio'nun menüleri var. File, Edit, View gibisinden. Daha sonrasında burada Kotlin temellerinde projemizin bağlı olduğu dizini gösteren bir yapı alanı karşılıyor bize. Yine bu arada herhalde açılacak.
Sağ tarafta, sol tarafta ise burada projemizin arkadaşlar sürümleri var. Mesela Android sürümü var. Daha sonrasında proje görünümü var. Yine paket olarak var. Farklı farklı görünümler var. Biz Android sürümünü seçiyoruz. Belki başka bir şey açılmışsa. Android sürümünü açtığımız zaman ise burada bakın hem şöyle küçültelim. Java ve RES adında klasörlerimiz var. RES resource'lerimiz yani kaynaklarımız oluyor. Kaynaklardan kasıt ne arkadaşlar? Bizim kullanacağımız içerisindeki resimler, yapılar, assetler, varlıkları bulunduran yapılar. Aynı zamanda bizim UI tasarım kısımlarımızın olduğu, sayfa tasarımların olduğu alanlar. Kullanacağımız farklı boyutlardaki resimlerin, içeriklerin tutulduğu mipmap gibi yapılar ve yine aynı şekilde renkleri, stringleri ve temaları tuttuğumuz values klasörleri. Bunları belki ilerleyen süreçte daha da detaylandırıp Android Studio üzerinde, proje üzerinde konuşabiliriz. Peki kodların tutulduğu yer şuradaki Java açılan kısımdan Kotlin her ne kadar kullanmış olsak da bu Java üzerine odaklandığı için paketleri burada tutuyor. Bakın main activity. Yani bizim oluşturmuş olduğumuz projenin iki kısmı oluyor. Biri activity main arkadaşlar. Activity main bizim tasarımlarımızın olduğu kısım. Bir de bu tasarımları koda bağladığımız main activity.kt. Şimdi normalde Java olduğu zaman main activity.java, Kotlin olduğu zaman main activity.kt oluyor. Buradaki bütün işlemlere zaten yeri geldiğinde değineceğiz. Ama şu an bilmemiz gereken kodları ve bağlama işlemlerini bu şekilde yaparken tasarımları bu pencereden gerçekleştiriyoruz. Tasarım kısmına hızlı bir bakış atmamız gerekirse bakın bizi burada farklı alanlar karşılıyor. Öncelikle sol taraftan biraz önce bahsetmeye çalıştık. Projemizin bulunduğu, bağlı bulunduğu nelerdi arkadaşlar? Klasörlerimizin, yapılarımızın, proje klasörlerimizin olduğu alanda. Yine hemen yan tarafında palet diye bir alan var. Palet de uygulamaya eklenebilecek bütün elemanların bulunduğu, tool'ların bulunduğu, yapıların olduğu kısımlar. Mesela örnek verelim. Biz gelip de butonu eklemek istediğimiz zaman mouse'un sol tuşuna basılı tutup butonu burada proje içerisine ekleyebiliyoruz. Yine atıyorum bir resim işlemi eklemek istiyorsak Image View yapısını yine bu şekilde herhangi bir resim seçerek, herhangi bir şey yaparak ekleme işlemi gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bütün bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra tabii ki bunun farklı görünümleri de mevcut. Tıklayıp mesela System UI diyerek bu şekilde görünüm değiştirebiliriz. Aynı zamanda hem şu şekilde gelelim, Design artı Blueprint diyerek hem arka taraftaki şablon yapısını hem de tasarımda görünen yapısını karşılaştırabiliriz. Herhangi bir elemanın üzerine gelip geldiğimiz zaman bu elemana ilişkin özellikleri değiştirmek istersek Sağ taraftaki attributes dediğimiz özellikler kısmını değişebiliyoruz. ID ile o elemanın benzersiz olarak oluşturulması gereken kodla bağlamamız esnasında işimize yarayacak ana yapısını, yine bu constraints layout kısmında elemanın konumlandırması işlemlerine ve aşağı doğru gittikçe rengini, yazısını, boyutunu ve diğer bütün özelliklerini değiştirmek için burayı kullanabiliyoruz. Kod, split ve design kısımları var. Mesela split dersek hem kod hem de tasarımı ikiye bölüp değişiklikleri anlık görebilirken kod kısmında XML kodlarını, yani tasarıma ait XML kodlarını görebiliyoruz. Design kısmında ise sadece design'a erişebiliyoruz arkadaşlar. Burada en az bir de şöyle bir olay var. Device Manager'a geldiğimiz zaman burada bağlı olan arkadaşlar telefonlar var. Telefonlardan kasıt emülatörler. Emülatörlerin oluşturulması için diyelim ki herhangi emülatör yoksa burada Create Device diyerek bir emülatör oluşturabiliriz. Bu emülatörü seçili olanlardan birini tıklayarak ileri ileri diyerek emülatörümüzü çalıştırabiliriz. Herhangi bir emülatörü burada çalıştırabileceğimiz gibi program başladığında zaten hazır olan bir emülatör de söz konusu. Bizim projemizde yani şu an herhangi bir değişiklik yapmadan veya diyelim ki şuradaki bir tane çubuk var. Bunu bağlıyorum arkadaşlar. Bakın şurada yine aynı şekilde otomatik bağlama işlemi gerçekleştiriyor. İlerleyen kısımda layoutlar adı altında bunların manuel yapılımı ile ilgili de konuşmamız gerekebilir. Diyelim ki şöyle bir görüntümüz oldu ve biz <clears throat> pardon, şuradaki arkadaşlar <clears throat> Galaxy Nexus API 33 kısmının telefondaki Run App adında bir tuş var. Shift F10 oluyor. Buna tıklayınca şurada Running Devices kısmına gelince şu an telefonu açmaya çalışıyor. Bakın hata verebilir. Bizim milli eğitimin okul meslek liselerinde bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Onun için bazı <clears throat> internet kaynaklı sertifika problemleri söz konusu olabiliyor. Bu eğitimi çekme amaçlarından biri de zaten mobil uygulamalar dersinde de öğrencilere faydası olması. Bakın şurada bir projeyi oluştururken oluşmuş bir hata var. Bazı bilgisayarlarda bu oluşabiliyor. Burada bana şunu söylüyor. Yani gerekli olan aksiyon, yani önerilen aksiyonunuz bu projenizin daha compile SDK'sını en az 34 yapın diyor. Böyle bir problemle karşılaştığımız zaman ne yapacağız? Gradle kısmına geliyoruz. Şuradaki Build Gradle Module Up olan kısma tıklıyoruz ve buradaki Compile SDK'yı 34 yapıyoruz. Daha sonrasında ise Sync Now diyerek projemizi tekrardan güncelliyoruz. Projemizi güncelledikten sonra, yani bu bazı bilgileri indirmeye çalışıyor bu arada, görüyorsunuz. Bunu bekliyoruz. Evet, build successful dedi. Güzel. Tekrardan telefonumuzu sıfırdan çalıştırmaya çalışıyoruz. Bu kısmı şu anlık bir kapatabiliriz. Burada bazı özellikler var. Bunların neler olduğuna değineceğiz. Şu an telefonumuzun çalışması bizim için birinci öncelik. Daha temel konulara odaklanmaya çalışıyoruz.
Bu mavi kısmı değil de ben design kısmını kullanmayı seviyorum. Tek bu şekilde kalabilir. Buradaki yine göze tıklayıp da bazı görmek istediğiniz tüm kısıtlamaları vesaire her şeyleri görebilirsiniz. Bunları zaten yeri geldikçe projeler içerisinde kullanıp özelliklerine değinmeye çalışacağız. Projemiz şu anda sizlere tavsiyemiz. Tabii hata verdi sanırım. Zaten çalışıyor diye bir hata verdi, tuhaftır. Dediğim gibi işte arka arkaya işlemler gerçekleştirmeye çalışınca şöyle bir sıkıntı verdi. Evet. Telefonu kapatalım. Tekrardan çalıştıralım. Evet, bu dakikadan sonra zaten uyum emülatörde bu şekilde basarak çalışmasını bekleyeceğiz. Şu an elde olmayan kaynaklı bazı problemler söz konusu oldu. Bu problemleri mesela farklı bir telefonu çalıştırarak deneyelim. Belki burada problemi halledebiliriz ama yani genel anlamda bilmemiz gereken yapılar bu şekilde. Mesela bakın şu anda farklı bir emülatöre bağlanıyor. Çok fazla emülatör kullanmanız, çok şey yapmanız RAM'de, hard diskte çok fazla yer kaplıyor. Arka planda daha fazla çalışmasını sağlıyor. Ve hemen baktığınız gördüğünüz gibi diğer emülatörde otomatikman projemizi açmış bulundu. Bu şekilde hatta böyle bunu biraz kenara itersek, şöyle burayı biraz daha büyütürsek, pardon. Şu şekilde bakın tam ekranı kaplayarak tabülatörü oluşturmuş oldu. Herhangi bir değişiklik yapmak istersek mesela Hello World yapısına gelip de ben şurada text kısmına merhaba, pardon merhaba yazamadık da, merhaba Kotlin 2024 dedik. Ve şuradaki A kısmına basarsam, yani sadece yaptığım değişiklikleri düzenle dersem, tabi bunda Hello World'e geri döndü, pardon onu düzeltmemiz gerekiyordu. Enter'a basmamız gerekiyordu. Merhaba Kotlin 2024 Enter diyorum. Yazımızın değiştiğini gördük. Yazı değiştikten sonra hatta şöyle biraz daha text ile alakalı farklı neler görebiliriz? Bakalım. Text size'ı var mesela. Bunu işte 20 yapalım. Yine aynı şekilde color veya diğer farklar olabilir. Onlara bakmamız gerekiyor. Neyse çok fazla detaya inmiyorum. Burayı tıklayarak apply change diyelim ve çalışmamızdaki yine map kaynaklı bakın resmin kaynağı görünmüyor. Enteresandır. Merhaba Kotlin 2024 adı altında ne yaptı? Çalışmalı emülatörde görüntülemeyi sağladı. Evet, bugünkü dersimizde Android Studio programına değinmeye çalıştık. Yine aynı projemiz üzerinden Kotlin'in dil yapısı ile ilgili özelliklere de bir sonraki dersimizde giriş yapacağız. Bu derste beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.